Kanka ne yapıyorsun? Abi yürü git ya.
Oğlum,
Kardeşimin yaptığı değişik bir hareket. Kanka tekerle çeksene.
oğlum çok zor.
Tekerle çeksene. Kanka parmakla çeksene. Kanka tek parmak çeksene. <laughs> Kanka elsiz çeksene. <laughs> Ay yürü git ya. Manyak mıdır nedir ya?
Kanka niye çekiyorsun ya?
Salak. Evet. Bugün kardeşimle odamda yaptığımız mal mal hareketler video çekeceğim. Neden bunu yapıyorum? İstedim çünkü. Seni var ya. Lan manyak mısın? Arabayı kaportaya çiziyor.
Ben amonyak istiyorum.
Ya aptal. Kardinal. <laughs>
Kedi.
What the?
Titanic.
Senin şimdi ağzına... Evet arkadaşlar, Yağmur on iki ton dayak attıktan sonra <laughs> Yağmur hastanelik oldu. Hastanede Yağmur gözüne lollipop soktular. Şimdi arkadaşlar Yağmur'a futbol topuyla dövüşeceğim.
Ne pis bir hayal gücü.
Arkadaşlar ya Allah kahretmesin arkadaşlar. Top aldı arkadaşlar. Dur şimdi size bir şu YouTuber'lar var ya, her şeyi tanıtan. Şimdi onlar gibi yapacağım bak şimdi. Arkadaşlar şu anda nefes alıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kardeşimin ayağını vurdum ve ayağını kırdım. Arkadaşlar şimdi onu... Yeter lan. Evet kardeşimle arkadaşlar odamda yaptığım şeyleri yapıyorum arkadaşlar. Oğlum sen manyak mısın? Gülme lan.
Gerizekalı.
Evet arkadaşlar Ahli ol kardeşimin olmayan I Q'sunu da düşürdükten sonra başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah kahretmesin.